Merhaba, babam yok mu?
Yok, öğle yemeğine çıktı.
Heh, süper, tam planladığım gibi işte.
Nasıl ya? Ne planladın? Ne planladın?
Yok yok, bir şey planlamadım. Canan Hanım'la görüşmem gerekiyor da burada mı acaba?
Ha evet, Canan Hanım içeride. Ne konuşacaksın?
Ya öyle havadan sudan konuşacağız ya, önemli bir şey değil yani.
Oo Emre'cim hoş geldin. Bilir miydin sen buraların yolunu?
Merhabalar Canan Hanım. Ya benim sizle acilen bir şey konuşmam lazım.
Canan Hanım, o zaman ben yemeğe çıkabilir miyim?
Tabii Yasemin, afiyet olsun.
Ne konuşacaksın?
Bir şey değil ya.
Hayırdır Emre'cim?
Canan Hanım, durum çok mühim. Babama acilen zam yapmanız lazım.
Çaylar. Evet Haluk abicim. Senin çayın her zamanki gibi cam bardakta.
Oo, işte çay budur. Tavşan kanı. O neydi eskiden öyle sallama çay?
Bizde sallama çay olmaz Haluk abi. Biz her zaman işimize özen gösteririz.
Bu arada Hüseyin hakikaten hayırlı olsun. <laughs>
Teşekkürler.
İnşallah bu sefer dikiş tutturursun.
Dikiş tutturmak bizim işimiz Haluk abi.